Bugün sizden Piper versus atacağız ya da başka karakterler versus atacağız.
Yani ben de olacağım.
Yine kardeşim yanında.
Evet.
Uzun zamandır video atmıyorum kendim.
Uzun zamanı.
Hayır, botkit oynamayacağız tabi.
Tamam hadi.
Mod.
Ya. Sen
Hadi başlatabiliriz.
başlatmadım.
Bakalım kim yenecek.
Ben yeneceğim.
Piper'ı seçtim inşallah.
Piper zaten. Lan
Oha.
Beş atıyoruz. Ben burada beş atmayacağım. Lütfen.
Senin kostümün yok mu?
Lan ne yapayım? Yok. Es, bu benim hesabımda ama.
Benim de ucuz bir kostümüm var.
Değil mi?
Ben Piper'dan gibi oynuyorum.
Ama e, sen yenersin, ben daha. Bana ne? <laughs> Sen benim söyledin.
Of, yedim.
Uçacağım.
Uçacağım.
Böyle.
Uçacağım, uçacağım, uçacağım. Headshot. Headshot.
La.
<laughs> Uçmayacaktım, zıplayacaktım vallahi.
Zıpladım sana.
Coteler.
Oha. Git. Git.
Headshot. on bir oldu mu?
Lan nasıl yaptın? Git git git. Ama tek attın sen.
Hı? Yok atmadım valla.
Sen.
Becerir. Oo.
Abo yaptın. Çok iyi lan.
Headshot. Headshot.
Ama olmaz olmaz olmaz.
<laughs> Allah zıplasın.
Arkadaşlar bekleyin, arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar. on yedi ama on altı, on beş, on dört, on üç, on üç.
<laughs>
Ama sen hep mi her savaşında kazanıyorsun? Bana ne?
İstiyorsan bir savaş yapak.
He?
Bir savaş yapak istiyorsan.
Olur.
Bir savaş istiyorsun.
Yaparım.
<laughs> Ben bir tane hiç oynamadım. Yani dostluk savaşında. Bende var mı lan bir?
Bende var.
Bende de var. Tamam. Başla.
Bekle. Hadi.
Uzun zamandır yokum.
Uzun zamandır.
O kostümü ben sana aldım.
Zıplayın.
Neyse. Hadi dönüşüm kardeşim.
Headshot'ı severim. Girerim.
Sen bunu biliyor musun?
Headshot.
Abi sana bir şey yapacağım.
Hiç.
Aa, yap şunu, öldür şunu lütfen.
İyi, bende ondan yok ki.
Niye? Lan niye?
Lan bir vurayım bu. Abi bu videon çok güzel oynuyor ya. Abi. <laughs> Ölüyordum ha.
Öleceğim zaten.
Oyo böyle bir şey yok.
Oh my god. <laughs> Nasıl gel? On şarjım ya. Takıl hadi. Bak bir şansın kaldı şurada. Başla. Hani ama ayaksın.
Ben de ondan.
Ya ben de bitti ya.
Ne?
Ben de bitti onda.
Yo, hile yapıyorsun sen.
Hile yapmıyorum vallahi.
Evet.
Vallahi.
Evet.
Yalan atmıyorum ben ya.
Aa. Yeneceğim seni bu sefer.
Lan git. Öldürürüm bak vallahi.
Yeneceğim seni bu sefer ya.
Öldürürüm.
Abi çok güzel oynuyorum birden.
E ne yapayım?
Bundan sonra Brock versus atacağım.
E tamam yine olurum yine de. Kardeşler, kardeşler. Lan.
Abi balon ceketi varmış.
Bir canım kalıp öldürdü.
Oo.
Altı oldu, dokuz oldum. Altı öldü, dokuz öldüm. Git lan. Vallahi git lütfen.
Öleceksin.
Ölmeyeceğim. Hadi go git lan.
Ölecek.
Dediğim lan lan. Öldüreceğim.
Öl, öl.
Oley.
Hayır, böyle bir şey yok. Ya hayır.
Oley.
Gel Brock versus atacak sonra kol.
Tamam.
Brock'u seç. Brock'u seç.
Bunu seç. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Tamam diye.
Hmm.
Bese Brock. Bese Brock atıyoruz kankiciğim.
Hmm. Hmm. Hayır, ilk önce ben vurdum.
Oley. Ben vurdum ama. Lan niye bunlar dört dört var?
Bilmem. Aman ölüyordum.
Ana.
What? Demek sen istedim bunu borçlu. Değil mi?
Boşu boşuna götürdü.
Yoksa
Keşke geçti.
lan bir gelsen de öleceksin.
Hayır.
Bakma.
Canı dört yüz.
Git lan. Ya sen kimin çocuk? Ben vuruşlarından kaçıyorum. Lan kaç.
Bir dakika.
Boy.
Şöyle yedi. Hayır. beş dokuz. Mavi yıldız da geldi. Şuradasın. Arkadaşlar Mustafa beni yendi. Ee, İnşallah gösteriyordur şeyde.
He?
Evet Mustafa.
Hadi istediğimiz karakter.
Mustafa beni şey yaptı, yendi.
Hadi şimdi istediğimiz karakteri seç.
Tamam, herkes istediği karakter.
Ben seçtim.
Sen seçtin. İnşallah aynı karakteri seçmişizdir. Belki de seçmemişizdir. Başlat artık. O Tara'yı seçmiş.
Tak. Şimdi işim bitti.
Arkadaşlar bir K izlenme de olalım. bir K izlenme olunca hedefim şey olacaktır.
Ama abi taktik bu. Çıksana. Abi bir şey yapacaktım ya. Aa, bir
Aa, yok bir şey, öyle bir şey yok.
süre misin ama?
Arkadaşlar bin izlenme olunca iki bin izlenme olacak.
Lütfen öldürme.
Ne için? Sen beni öldürürsün.
Aha.
Hayır kaç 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 kaç.
Aha. Lan.
Hayır. Yok böyle bir şey. <laughs>
Bana can veriyorlar. <gasps> Seni sen. Paraları Leyla.
Eee!
Lan. Lan.
Sıfır hakkımız kaldı senin yüzünden.
Ne yapacak? Sen olmayacak.
Bir dakika ya, mesaj geldi.
Bana ne, ne yapayım? Benden ne öyle lan?
Ya cumburlop musun sen?
Tamam, atmana gerek yok.
Yiyeceğim bunu artık.
Git lan.
Patapi. Aha ben yedim.
E şimdi işim bitti lan.
<laughs> Bebeksin sen daha bebek. Geliyorum yanına.
Gel lan. Artık sen gel.
Koş koş. Hayır öyle bir şey yok. Yok böyle bir şey.
Gel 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 beni takip et.
Oynamayı öğrendik de bana şey çikolata.
Gel şuraya gel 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 gel. Lan git git.
Gel bir kere şey yapacak.
Ha? Abo!
Gel bir kere hesaplaşma oynayacak. Bakalım kim yeni.
Tamam hesaplaşma. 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 Hadi.
Ben seçtim bakalım.
Ben de seçtim bakalım.
Bir dakika. Ben seçtim. Bu haritaya göre şey seçiyorsun. Adam.
Hadi. Zaten seçtim.
Bekle ben karakterimi seçeyim.
Ben seçtim.
Ben de videoları evet araya seçiyorsun. Şu kutular benim olsun.
Git Edgar'ı seçtim.
Allah aşkına. Şu kutular benim olsun.
Lan nasıl yaptın?
Şu kutular benim olsun hadi.
Beni. Tamam senin olacak.
Hı.
Bekle.
Benim olurum diyorsun. Yürü git yanımdan. Yanlıştırdım karakteri.
Tamam. Ben de Edgar, Edgar aynı karakter.
Sen neredesin?
Ya söylemem abi, niye söyleyeyim?
Videolar on bir dakika oldu. Of dört kutu.
Ne? Aha.
Arkadaşlar şu an kaçacağım. Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey varsa sen öleceksin.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Mustafa'nın kanalına da.
Bana abone olun lan, ben abimi yendim az önce. Ama gel Rico olarak.
Mustafa'nın kanalı da Oka Mustafa.
Gel Rocco savaşı yapalım. Rico.
Tamam, son savaş hadi.
Ama hesaplaşmadı.
Tamam hadi ben Rico'yu seçeyim. Ama Rico ha.
Tamam sen Rico.
Bekle ben seçeyim Rico'yu.
Bak Rico almış. Tamam bak lan. Aynen. Aa Daryl. Niye Daryl? Abi lanet olsun. Daryl daha beni yener. Gidiyor.
Mustafa bunları bırak. Bunları bırak.
Ya git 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 git.
Bunları bırak, öldürmeyeyim seni.
Tamam tamam tamam. Aa. Oldu mu?
Bunları bırak, seni öldürmeyeyim.
Lan bütün yükler sana. Bütün yükler sana.
Gel buraya. Döverim şimdi seni. Şu yükleri de ben alayım.
Vurayım lan sana.
Of beş tane.
Vurayım lan, bir tane varmış. Gel lan.
Ben gidiyorum.
Lan gitme lan.
E sen kutu kaçsana beni vuracağına.
Gel.
Kutun da yok.
Bak ben seni ultiyle alırım bak.
Ya Mustafa yürü git.
Ama.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Mustafa'nın kanalının adı da.
Son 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 son.
Tamam. Bu sefer ilk ama.
Bu sefer yukarı değil, başka bir karakter.
Ben Ozan'ı değiştirdim.
He tamam.
Baksana ama. Mustafa'nın kanalının adı da Okan Mustafa.
Biliyorum.
Oraya da gidebilirsiniz. Benim kuzenimin kanalı da var. Okan Abdullah diye. Oraya da gidin. Dynamike'i seçmiş. Tam.
Sen ne?
Tam bildiğim şey.
Ne ki?
Dynamike'i seçtim.
Sen?
Bilmem.
Ben bilerek zıpladım.
Oğlum beni görmedi.
Neredesin ki?
Şuradayım.
Neredesin?
Görmedim.
Lan bilerek zıplıyorum kutuya Allah ki. Lan nasıl bir şey lan? Ulan geliyor geliyor. Ben kutuyu alamıyorum.
Oha beş yüklüsün.
Sen?
Ben daha bir.
Ben altı. Ben sekiz oldu. Dokuz olacağım.
Yalan atma. Bak buradan gözüküyor seni.
Ne seçtin?
Dero.
Hayır.
Evet lan. Ter, e, abi Dero aldın, yalan atıyorsun. Bak gel hadi ulti dolduramıyorum lütfen.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar Mustafa bizi bırakmadığı için videomuz bu kadar sürdü. on beş dakika.
Git annemin telefonunu ver. Telefona bak.
Allah Allah. Hadi bay bay.
Arayı da ara.